Vefa, bozasıyla meşhur İstanbul'da bir semt adıdır. Çok dostum var benim, yeter ki işleri düşsün. Çok şey görmüş olabilirsin ama, sonradan gördüysen sıkıntı. Öyle horozlar vardır ki, öttükleri için güneşin doğduğunu sanırlar. Ara sıra kullan o beynini, yan etkisi yokmuş. Biraz insan ol diyeceğim ama, seni de zor durumda bırakmak istemiyorum. Kafam dağınık olabilir ama, kimi nereye koyduğumu asla unutmam. Herkese içindeki iyilik kadar, iyi bir hayat dilerim.